Onur Koleji'nden hepinize merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimizde 5. sınıf 3. ünite olan kuvvetin ölçülmesi ve sürtünme ile devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz üzere geçen dersimizde biz kuvvet nedir, dinamometre ne işe yarar, dinamometre ile nasıl ölçüm yapılır, dinamometrenin kuvvetini ölçerken hangi unsurlara bağlıdır onları görmüştük. Biraz da bu dersimizde matematikle bezleştireceğiz, matematiği içine katacağız, biraz da problem çözeceğiz, sorularla, örneklerle konularımızı pekiştireceğiz. Dinamometrenin ölçüm aralığını hesaplarken bir formülümüz var. Nasıl buluyoruz peki bunu? Dinamometrede her bir bölmenin kaç Newton'luk değere denk geldiğini bulmak için dinamometrenin ölçülebileceği en büyük kuvvet değeri bölü ölçüm çubuğunun toplam bölme sayısı yapıyorsunuz. Kısaca en büyük kuvvet değerini bakıyorum. Dinamometrede kaçmış? Sonra bölme sayısına bölüyorum. Örneklerle bu formülü şimdi kanıtlayalım. Aşağıdaki farklı cisimleri farklı dinamometrelerle ölçüyoruz. Dinamometrelerin gösterdiği değerler şekildeki gibi olduğuna göre cisimlerin ağırlıklarını hesaplayalım. Şimdi A, B, C dinamometrem var. D, F, E cismim var. Benden ne istiyormuş soruda? Cisimlerin ağırlıklarını hesaplamamı istiyormuş. O zaman ben dinamometrenin her bir bölmesini bulmam lazım. Öncelikle A dinamometresiyle başlıyorum. A dinamometresi en fazla ne kadar ölçebiliyormuş sevgili öğrencilerim? 30 Newton. Bölme sayım kaç? 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyordum ben formülümde? Ölçebileceği maksimum değer bölü bölme sayım. Kaç geldi her bir bölmesi? 6 Newton. Şimdi 6 Newton geldi, evet. Her bir bölmesi. Ama D cismi A dinamometresini ne kadar uzatmış? 1, 2, 3. 3 bölme kadar. O yüzden D cismi arkadaşlar 6 çarpı 3'ten 18 Newton gelir. Dikkat edelim. Şimdi gelelim B dinamometresine. Bana diyor ki sorumda B dinamometresi hocam 75 Newton ölçebiliyor. Maksimum. Tamam. 75 Newton ölçebiliyormuş. Kaç bölmesi var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölmesi var.
Peki 75 bölü 5 kaç yapar? 15 Newton. Çok güzel. Harikasınız. 15 Newton. Tamam. Her bir bölme 15 Newton ölçüyormuş. Peki F cismi ne kadar uzatmış? 1, 2, 3, 4, 5. 15 çarpı 5'ten F cismini kaç buldum? 75 Newton. Dikkat edelim. Maksimum sınıra ulaşmışım yani. Şimdi gelelim C dinamometresine. Maksimum kaça kadar ölçebiliyormuş? 50 Newton. Böldüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bölmesi varmış. 50 bölü 10 kaç yapıyor? 5 Newton. Her bölmesi diyorum 5 Newton'muş. Peki E dinamometresi kaç tane düşmüş? 1, 2. O zaman E cismi arkadaşlar kaç Newton'luk bir değere sahipmiş? 5 çarpı 2'den 10 Newton. Umarım anlamışsınızdır. Hemen sıradaki sorumuzla konumuzu pekiştirelim. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Hazırsanız başlıyorum. Diyor ki bana şekildeki dinamometrede yayın 5 bölmesi uzaması için kaç Newton daha cisim eklenmelidir? Soruya dikkat edelim. Kaç Newton daha cisim eklenmelidir diyor. Şimdi dinamometrem benim maksimum ulaşabileceği değer 100 Newton'muş. Tamam. Peki kaç bölmesi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bölmem var. Hemen bölüyorum. Her bir bölmeyi buldum öğretmenim. Kaç çıkmış? 10 Newton. Çok güzel. Şimdi M cismi diyor. 2 bölme uzatmış değil mi burada? O zaman M cismini ben kaç buldum? 2 çarpı 10'dan 20 Newton değil mi? Tamam, M cismini de buldum. Bana diyor ki hocam diyor yayın 5 bölme uzaması için kaç Newton daha cisim eklenmelidir? Şimdi 20 Newton vardı. 5 bölme uzatmak için benim her bölmemde 10 Newton'du.
M'yi kaç buldum ben? 20. Değil mi? 20 artık bilinmeyenim var. Ona da x diyelim. <clears throat> 5 çarpı 10 kaçtır arkadaşlar? 50 Newton. 20 artı x. Bunu hop karşı tarafa attım. Buradan ne geldi x'im? 30 Newton diyorum. Anladık değil mi? 5 bölümün uzaması için tam 30 Newton'luk bir cisim eklemem gerekiyormuş. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.